Herkese selam. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Aşırı iyiyim. Son zamanlarda biraz fazla ikiyüzlüydüm ama olsun. Şu an çok iyiyim. İkiyüzlülüğüm dediğimin şey şu. Belki bazılarına göre zaten öyleyimdir de işte bana göre ikiyüzlü olmamın sebebi çok mutlu gibi takılıp aslında içten içe kendimi yiyip bitiriyor oluşum. Bu ikiyüzlülüktü benim için. Şu an onu geçtim. Şu an böyleyim yani, mutluyum. Çünkü bugün çok güzel bir haber aldım. Arkadaşım yarın Antalya'ya gidiyor iş için. Ve inşallah yolları, işleri güzel gider de bir açılır ya. Bir gider şöyle bir güzel şeyler olur ya. Çok çok mutluyum o yüzden. Onun dışında başka ne mutlu haber aldım ben? Mutlu haber almadım ya. Ama mutluyum. Çünkü neden olmayayım? Sobanın sıcağıyla da doğru orantılı benim mutluluğum. O arttıkça benim mutluluğum da artıyor. Kahvem var. Hem de Şaziye hocamın bardağıyla. Canım öğretmenim benim. Şimdi size bahsetmek istediklerimi söyleyeceğim. YouTube kanalımla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum ben. Şu nasıl olacağı, neler paylaşacağım falan. Şimdilik 2 tane video var. Beklemeyin benden o közde kahve şeyi dışında. Onlar öylesindeydi. Mesela birinde sevgiyle ilgili bir şeyler, diğerinde psikoloji dışında her şey. Bu iki konu. Bilmem ne dışında her şey ve şununla ilgili bir şeyler diye 2 tane video. Konusu daha doğrusu. Bunlardan gidecek. Bir tanesi şiir, bir tanesi de bu şekilde boş olan videolar. Bir de şey düşünüyorum ama bunu boş olanın içinde mi yapsam yoksa ayrı bir kategoride mi yapsam bilmiyorum. Böyle belki Aliyeciğimle, kuzenlerimle diyeceğim ama benim böyle dedikodu yapacağım başka kuzenim yok. Aliye var sadece. Aliye ile belki akbabaları çekiştiririz. İşte böyle 5 kategori düşünüyorum ama bakalım. Ya da arkadaşlarımla falan. Mesela Safa ile biz buraya otursak var ya, Safa ile konuşsak tamam ya artık. Üf olur yani. Böyle düşünüyorum. İnşallah olur. Arka planı değiştireceğim demiştim. Ancak bu kadar değiştirebildim şu an için. Bu evimizde bu kadar yapabilirim. Buraları ütülemeyi düşünüyorum ama daha şey yapamadım. Abim oruç tutmayacakmış. Bana diyor ki aramana gerek yok diye şimdi mesaj attı. Kaç gündür arıyorum arıyorum kalkıyor sanki de. Neyse. Ben konuyu dağıtmayı çok seviyorum. Boş konuşmayı da çok seviyorum. Çünkü neden yapmayayım yani? Piyano sesi o kadar huzur veriyor ki. Konuşacağım şeyleri unutuyorum, dinlemeye dalıyorum. Siz kahveyi nasıl içiyorsunuz ya? <laughs> Ben bugün sütlü içiyorum.
Çok güzel yapmışım kahveyi. Ay biz kendimizi çok sevelim vallahi ya. Milletten hiç medet ummayın, tamam mı? Bu sevgili olur, abi kardeş olur, ne bileyim anne baba olur. Çok medet ummayın yani kimseden. Çünkü siz kendinizi sevdiğiniz zaman kendi değerinizi arttırıyorsunuz. Siz değerinizi arttırdığınız zaman da etraftaki herkes bu aurayı artık ne deniyor bilmiyorum buna. O ışığı görüyorlar. Aa bak bu kendini seviyor demiyorlar belki ama sevgiye değer olduğunuzu hissediyorlar. Bence o yüzden seviyorlar. Zaten hani düşünürsek şöyle el üstünde tutulanların hepsi böyle püf püf yapanlar yani, nasıl tabir etsem bilemedim. Geneli öyledir yani, ama böyle ayağının üstünde dimdik duranlar genelde hep ezilenler, yalnız olanlar, böyle pek değer görmeyenler, ne yapsa ağzıyla kuş tutsa dahi şey olmayanlardır. O yüzden ne diyoruz biliyor musunuz? Benim 8. sınıfa kadar olan bir sınıf arkadaşım vardı Ayten. Kulağın çınlasın Ayten. Onun bir lafı vardı. Bir gün 8. sınıfta sınıfa girerken öyle girmişti. Gencim, güzelim, hepinizi ezerim. Yani genciz, güzeliz, herkesleri ezeriz, tamam mı? O yüzden bu yoldan şaşmayalım. Ve ayrıca sık sık şeker tüketimi alalım yani. Çünkü tatlı olmak kolay değil sonuçta. O yüzden ara ara şekerinizi tazeleyin yani. Çok da tüketmeyin. Dişlerinize zarar, size de zarar. Bununla ilgili diyeceklerim bu kadar. Sonracıma bir de şey, ya benden olmaz demeyin. Olur kardeşim, sizden de olur. Bak bana, ben çıktım yola. Olup olmayacağı meçhul ama denemiş olacağım. Deneyeyim öyle olayım yani. Olup olmayacağına öyle karar vereyim. Denemeden bilemeyiz. Yani yapmadan pişman olmaktansa yapıp öyle pişman olun. Mesela şu an benim önümde düşündüğüm bir sürü şey var. Olmasını istediğim birçok şey var. Toplu organizasyon mu desem artık, ne desem bilmiyorum. Öyle güzel şeyler planlıyorum, bir 3-5 tane. İnşallah olur, güzel yolunda gider. Olursa çok harika olacak. Onları falan bekliyorum. Önceden olsa ya nasıl olur bilemem ki derdim. Ama artık bir deneyeyim de göreyim ya, olmazsa yine olmaz diyorum. Çünkü neden olmasın yani, ölümlü dünya sonuçta. Zaten şu kadarcık zamanımız var. Bunu en güzel şekilde en keyif alacağımız şekilde değerlendirmek varken neden zamanımızı boş şeyleri düşünerek, boş şeylerden kastettiğim şey şu, ben yapamam, edemem falan fırt. İşte onları düşünerek harcayalım ki ne gerek var yani. Neden olmasın çünkü. Çok fazla düşüşe geçtiğiniz zaman şunları düşünün. Mesela bugün bir video izlemiştim. Adam bir ay boyunca sol eliyle, normalde sağlak bir adam, sol eliyle aynı paragrafı yazıyor. İlk gün ve son günü karşılaştırıyor ve son gün ilk güne göre o kadar güzel farklı bir yazı yazmış oluyor ki. Bir şeyi sürekli tekrar ederseniz artık o olur. Olmak zorunda olur ve bir de şu vardı.
Ben elmayı seviyorum diye elma beni sevmek zorunda değil. Hayır, elma da seni sevmek zorunda. Sevecek diye bir şey vardı. Emin değilim tam bu şekilde miydi ama bir süre sonra o şey size alışmak zorunda ve aynı karşılığı verecek yani. Ama bunu sakın gidip de, çünkü birkaç akılsızlar var diyeyim. İnatla bunu yapıyorlar. Bir de bizim Türk toplumunun erkekleri. Artık bunu kim böyle yapıyor ben anlamış değilim. Herhalde annelerimiz böyle yapıyorlar. Çünkü bizim annelerimiz erkek çocuklarının kölesi ya. Hep peşlerini toplarlar, çoraplarını, çarklarını toplarlar ya. O yüzden neyse, kızmayacağım annelerimize. Canım annem benim. İşte onların yüzünden herhalde biz çekiyoruz böyle. Birine hayır dediğin zaman onun naz yaptığın olarak anlaşılıyor. Nazlanıyorsun diye düşünüyor. Hayır kardeşim, hayır diyorsam hayır, bu kadar. Daha fazlası yok yani. Hayır dediysem hayır, o kadar. Bitti. Üsteleme artık. Çek bak git yoluna ya. Sonra bir de şöyle kızlar var. Hayır dedi diyor. Gıcıklığına diyor. Yalandan söylüyor. Adam ısrar etmeyince bu kez o adama sırnaşıyor. Ya sen hayır dedin ya. Madem gönlün verdi niye hayır diyorsun? Ya bir net olun ya. Ben şu belirsiz insanları ay bir gıcık oluyorum, bir gıcık oluyorum. Öyle böyle değil. Bu videoyu 10 dakikada sınırlandırmayı düşünüyorum. İnşallah geçmem yani. <laughs> Belirsizlik. Belirsizlikten nefret ediyorum. Net olun kardeşim. Her türlü ilişkinizde net olun. Arkadaşım beni seviyor mu sevmiyor mu? Bana değer veriyorsan değer verdiğini göstersen. Aa ben sana değer veriyorum, seni seviyorum deyip göstermiyorsan eğer sen bana değer vermiyorsundur. Ben sana zamanım yokken sana zaman yaratıp zaman ayırabiliyorsam sen de bana ayırabilirsin. Ayırmıyorsan demek ki ben senin gözünde o kadar da değerli değilimdir. Zaman ayırabileceğin kadar değerli değilsem o zaman çık git lan hayatımdan yani. Ondan sonra işin şeyine gelince ya biz küs değiliz de bilmem neydi. Hayır, küs değiliz zaten. Olay şu, senin bana değer verdiğini söyleyip değer veriyormuş gibi davranmıyor oluşun. Bir de o kişiyi tanıyorsanız daha çok sinir bozucu bir duruma geliyor bu. Çok fazla yaşadım. Bir de önceki videolarımdan birinde şey demiştim. Arkadaşıma inadından aramıyorum falan diye. Onu aradım. Açmadı. Geri dönüş de yapmadı. Üzücü oldu. Biraz koydu. Ama olsun. Bir şey olmaz. <laughs> Israrla bir daha arayacağım. Çünkü konuşmamız lazım yani bunu. Belki dönüş yapacak zamanı olmadı. Nereden bilebilirim? Benim enayilik seviyesi. <laughs> Belli olmaz ya. Belki de arar. Size böyle gaza getirip getirip sonunda kendim bombayı patlatıyorum ya. Bayılıyorum bu huyuma.
Arkadaşlıklarınıza değer veriyorsanız gerçekten verin ve bunu bitirmeyin. Çünkü gerçekten insanlar o kadar adi, o kadar şerefsiz, pis, haysiyetsiz olmuşlar ki yeni bir arkadaşlık kurmak yani mümkün değil gibi bir şey, tamam mı? Elinizdekine <laughs> sahip çıkın o yüzden. <laughs> Tamam mı? Çünkü zaten tanıyorsunuz yani. Şerefsizlik yapacaksa da nereden yapacağını bilirsiniz az çok, ona göre gardınızı alırsınız yani. Dışarıdakini tanımıyorsunuz. O yüzden lütfen sahip çıkın arkadaşlıklarınıza. Ama yine de yeni arkadaşlıklar da kurun. Bu da önemli çünkü insan tanımak önemli bir şey. İnsanları da tanımak gerekiyor. Tanıyın ya, güzeldir. Videomun sonuna geldim. Bu kadar boş yapmak yeterliydi. Teşekkür ederim beni <laughs> dinlediğiniz, izlediğiniz için. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ve kendinizi sevin, yine söylüyorum. Çünkü bu önemli bir şey. Kendiniz, ha bir de şey, yakınlarınızda ayna bulunsun. Aynanın altında küçüklük fotoğrafınız olsun. Bu çok etkili. Benim normalde burada asılı ama şimdi video için kaldırdım. Ona bakınca küçüklüğüme ve kendime bakıyorum. Gülümsüyorum. Çünkü bu değerli bir şey. Kendinize iyi bakın.